Evet, Kaptan Koray Seyir Defteri'nden herkese merhaba arkadaşlar. Videoya buradan giriş yaptım. Gördüğünüz üzere araç Doğan SLX, Tofaş Doğan SLX bu şekilde geldi bize. Aracın birçok özelliği var. Yani birden fazla hani modifiye seçeneği var. Videonun açıklamasında da paylaşacağım zaten. Convert edit diyen ve yapan arkadaşlarımızın emeğine sağlık. Evet, video biraz uzun olacak. Çünkü bunu modifiye yapması gerçekten bayağı bir uzun sürecek. Başlayalım bakalım. Evet, kabin tek. Şasi 3 çeşit. Basık, standart. Bir de şöyle var. Biz basık, normal basık olarak kullanalım. Vites motor 1.4, 1.6, bir de 2 var. Biz normal 1.6'yı kullanalım. Vites tabii ki yine aynı 5 vites. Kabin içi şöyle özel olarak var. Yüksek göğüs. Yüksek göğüs özel var. Böyle biz özeli kullanalım. Renk seçenekleri var mevcut. Taksi sarısı var. Şöyle aslında ben beyazı düşünüyorum ama bakalım. Hani özel renkte yapabilirsiniz. Değişik. Siyah olabilir ama ben beyazı tercih ediyorum. Evet. Olayımız burada başlıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan bir başlayalım. Karlık var. Bir de karlık boyalı var. Ondan sonra bir üstüne geçiyoruz. Sis yok. Hella sisler. Normal sis. Sis renkli. Sonra ön tampon. Şöyle var. Ön tampon renksiz, renkli. Sonra şu ön plaka. Şöyle var. Bir de şöyle. 59 plaka. Far suyu. Yani siz de bildiğiniz üzere şöyle Doğan'da hani ön tarafında olur. Onlar bile mevcut yani. Far çıtası şöyle. Şurada bir şey daha var. Buna da tabi basabilirsek yapacağız.
Evet. 89 model sinyal. Şöyle bir sinyal var. Düz var. Karafar var. Şu güzel. Sonra onun bir üstünde çıtalı panjur. Şöyle panjur var. Şu şekilde. Ankara Arts var. Doğan L. Plastik panjur. Şöyle kalsın bakalım. Bu kapı çıtası normal, şöyle 2002 olsun. Sonra şu arka tampona geçmişiz ya. Park. Park 1. Bir de AMG var. Şöyle var. Park 1. AMG Park. Ön jant. O ön jantımız bayağı bir mevcut yani. Siyah teneke var. Şahin S, Şahin 89, Mızrak, Mangels, Kartal, Doğan S, Doğan L, Diji 120 jantı, Damla kapak, Damla kapak jant, CMS 40. Bak bunu koyabiliriz, CMS 40. Neyse geçelim. Bu da güzelmiş. 6 kol, 5 kol. Biz ne dedik? CMS 40. Somunlar aynı belli. Bu da tamam. Kapak Şahin için var mı? Yok. Ön jant tamam. Ön lastik. Bu şu ince yanaklı lastik oluyor. Şu normal. Ha, biz bunu koyalım abi. Aynalar boyalı düz, düz var. Plastik selex. Şu selex tamam. Kapı çıtasını yapmıştık. Arka tampona birazdan geçeceğiz. Aynalara birazdan geçeceğiz. Plaka yeri o da arkada herhalde. Aynen. Arka plaka.
Bagaj çıtası. Logo model. İşte o arka tarafındaki herhalde. Anten. İkili anten. Böyle magnum. İkili anten koyalım. Işık çubuğuna bunu koyuyoruz. Vay. Polis, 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 polis. Şu güzel. Anten. Tamam. Depo. Depo sağda. Tamam. Metal. Sol metal. Sol. Sağda olsun depomuzda. Bagaj çıta. Plaka. Arka plaka. Ön ayna. Tamam. Egzoz. Tamam. Onda. He, şu şeyi arka jantı düzeltmedik. Bir dakika. Arka jant neredeydi bizim kullandığımız? Ön tarafa. He, ön tarafa bunu kullanmıştık değil mi? CMS 40 aynı. Böyle arkaya döndük mü göremiyoruz. Arka tampon S, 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 S. Ön tampona ne kullanmıştık biz? Şu şöyle görebiliyor muyuz? Tamam, bu kalsın. Bagaj çıtası. Logo marka, yani Tofaş logosu. Plaka yeri. Select stop. Shine stop. Shine. Doğan stop yapalım. Bagaj çıtası tamam. Logo marka tamam. Arka lastikler tamam. Arka jant tamam. Arka plaka Tamam. Plaka yeri. Tamam. Bagaj çıta. Tamam. Logo modeli. Tamam. Kapı. Egzoz. Tamam. Anten. Tamam. Hani bakıyorum unuttuğum bir şeyler varsa onları tamamlayalım. Şöyle arka tarafına bakalım. Güzel. Sanki ışığının biri yanmıyor gibi ama. Da CD'ler böyle. Aa, yatık koltuklar. Güzel. Şarj. Şarj yeri tabii ki. Yangın tüpü. Teyp. CD çalar Pioneer. Alpine. Standart Pioneer teyp. Buraya belge koyuyoruz. Şuraya navigasyon koyuyoruz. Navigasyon koyduk. Teybi koyduk. Plaka koyduk. Ayna süs 1. Ayna süsü 2. Nasıl bir ayna süsüdür anlamadım da. Şu ön ayna. Plaka tamam. Böyle. Ha, koltuğa ne koyuyoruz? Yastık. Tamam. Kabin aksesuarı da bu kadar herhalde. Yani başka bir şey koyamıyoruz. Dıştan görünüm. Onaylayalım.